Arkadaşlar selamlar. Agrou videosuyla sizlerle birlikteyiz. Şimdi ben köylüyüm abi. Saf köylüyüm. Önceki elde saf köylüydüm. Bakalım nasıl olacak. Gece oldu. Genelde susuyoruz gece.
Hayır.
Şşş, geceleri şşş.
Hayır.
Bak bozmayalım abi oyunun kuralını. Hadi. Yerim.
Ya Creeper var evin yanında arkadaşlar, olmuyor böyle ama ya. İçine bedel kırkımız.
Bak bak buna da bak kahin.
Arkadaşlar ayıp oluyor. Kendinizle konuşmayın lütfen.
Tamam hadi.
Namına namına.
Evet, günaydın.
Ee,
Arkadaşlar bana bakarsanız ben bir dakika bak, bak önceki el gitti, tamam mı?
Arkadaşlar sen bir susar mısın?
Gitti, sisli kurt sis bastı. Kendisine de kaybettirdi güzel belediye başkanı. Hepimize de kaybettirdi. Bu el ben belediye başkanı olmak istiyorum.
Ben kazandım kardeşim.
Güzel yöneteceğimi düşünüyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar yaklaşık on beş dakika önce hepinizin Discord'da gördüğü gibi köyün salağı benim.
O yüzden bana verin.
Evet.
<laughs>
Ben kendimi
Ve
Evet, bunu biliyoruz, o yüzden vermiyoruz.
<laughs> ben, ben,
<laughs>
ben kendime aday gösteriyorum.
ben, ben ikna oldum bu arada.
Bana verin.
Ben verdim yani.
Bana verin.
Yok, ben salak bir başkan istiyorum.
Ben yine, ben İrem'e veriyorum.
Lan güneşi getireceğim.
Bence ben hak ettiğimi düşünüyorum.
Ben hak ettiğimi düşünüyorum bak.
Böyle bir köyü ancak bir salak yönetebilir.
Bence de haklı.
Ben, abi hayır.
Ben istiyorum ya.
Emre niye istiyorsun bunu?
Bu el istiyorum ben ya.
Vitalus, Vitalus seni asla astırmam kardeşim bana.
Efendim? Çünkü salak.
Furkan hadi ikiniz kaldınız. İki iki şampiyonluk Mehmet.
İrem lan. İrem lan. Vurun İrem'i. Vurun. Vurun İrem'i.
Herkes bir anda İrem'e döndü. Neden? <laughs>
E- Emre, Emre oğlum yaz, yazdım seni.
Kanka bir an çok gaza geldim biliyor musun? <laughs> İkna oldum yani. <laughs>
Evet beyler, konuşmak isteyen var mı? Tamam, <laughs> konuş.
Ben, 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 ben.
Tamam,
Ben, hayır.
konuş.
Tamam, ben kendi rolümü gene claimliyorum. Oğlum çekin lan oyunu. <laughs> Ben rolümü claimlemek istiyorum. Ben köylüyüm. Ben köylüyüm arkadaşlar. Ben saf köylü.
Ben bilmem.
Bak ben söylüyorum İrem.
Evet.
Başkanım ben köylüyüm. Ben saf köylüyüm.
Tamam.
Başka köylü claim'i vardır muhakkak. Ama ben saf köylüyüm arkadaşlar.
Başka köylüyüm diyen var mı?
Dönüştürülmedim.
Başka köylüyüm diyen var mı?
Arkadaşlar köylüyüm ama saf değilim.
<laughs> O nasıl oluyor?
<laughs> Peki.
Dönüştürülmüş beyler.
Kirlenmiş. Kirlenmiş, kirletmişler Hasan'ı.
Gece gece aynen. Kara kurt.
Bu gece birini asalım mı yoksa sizce?
Bence geceden önce
Bence geçelim direkt.
Bence
Asalım diyenler el kaldırsın.
Bugün asamayız zaten. İnfomuz yok. Kahin.
Asamıyorum.
Aynen.
Kahinin böyle güzel bir infosu varsa belki.
Tamam.
Yok, tamam.
Yok.
Tamam, yatıyoruz o zaman. Neyse, herkes kendi oy versin, geçelim.
Çin'e bedel. Neyse yeter o kadar.
Bak çekin oyu kendinizden he.
Kaldır kaldır kaldır
Çek çek
Çek çek oyu çek,
kaldır
çek çek.
zaten süre bitti.
kaldır kaldır kaldır.
Tamam tamam.
Heh.
Kaldır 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 elleri kaldır. <clears throat> Emre kaldır.
Son saniye konuya verip
<laughs>
Ben bir ara yaptıydım ya. Çok şerefsizceydi.
Ha o kimdi o şerefsizlik yapan?
Evet evet hatırlıyorum. O
Gece
Neyse.
Ben.
Ortis işte.
delikanlı kurtmuşsunuz, ne diyeyim abi.
Kim öldürdü lan beni? Kim öldü?
Hasan öldü.
Hasan.
Hasan öldü. Hasan öldü.
Üç tanesi kaybettim.
İyi güzel.
Biçtiler, yediler.
İyi, iyi adam gitti beyler.
Günaydın arkadaşlar.
Ses etmeyin.
Günaydın.
Çok gereksiz bir insan öldü.
<laughs>
Aynen. Evet.
Yani aşk tanrısı
Evet.
Aynen öyle.
zaten ya.
Aynen.
Ö- Öğlenin arkasından öyle konuşmayalım arkadaşlar.
Acaba kime aşık etti? Çok merak ediyorum şu an.
Bak ben info veriyorum. Emre ile Koni aşık.
Yok, ben aşık değilim. <laughs> Aşık değilim yani, neyin davasını gideyim ki? <laughs> Yani savunma bu.
Ben
Ama bir
Ben Emre
ben niye gitmeyeceğim buna?
dakika şimdi kahin kim?
Sensei'den şüpheleniyorum. Bir saniye bir şey diyebilir miyim?
Kahin kim abi? Heh.
Ben kendimi belirtmek ister.
Efendim?
Ee, ilk gün e, Ahmet abi ben köylüyüm dediğimde sen sen de el kaldırmıştın.
Hı.
Ama Hasan köylü çıktı.
Ben ev ben ev ne alakası var?
Hasan köylü değildi.
Ben rastgele el
Hasan
He,
kaldırıyordum.
Hasan aşk tanrısıydı.
pardon.
Bir de saf köylü var oyunda. Anladın mı?
Kanka yeşillerin hepsi köylü.
Ee,
Köylü perma olanlar normal köylü oluyor.
ya ben burada şey yapıyordum böyle parti yapıyordum kendi
Ee, anladım.
Bu <laughs>
kendime.
<laughs>
şu ırgat
Ko.
İyi tamam.
şu ırgata benzeyen var ya, onlardan bahsediyorum ben köylü olarak. Çiftçi o yani. Şimdi ben varmış. Kahin kim abi? Bu kahin niye kendini claimlemiyor artık?
Ben ortaya kahin kim olduğunu atıyorum. Kain.
Ben değilim abi. Kahin kendini claimlemiyor. Kahin dönüştürüldü. Kahin kim?
Orospu çocuğu kain.
Şimdi avcı kim? Var mı avcı claim'i? Xerox nesin?
Bende ne olduğunu söyleyebiliyor muyum şu an? Bilmiyorum.
Yani köylüysen söyle ya da...
Kanka yalan da söyleyebilirsin. Eğer şey
Blöf atabilirsin.
Aynen.
yani doğru da söyleyebilirsin. Canı bir
Yani iyi bir şey olup iyi başka iyi bir şey de söyleyebilirsin. Hiçbir şey söylememe hakkına da sahipsin.
yani.
Ama şu var yani, köylüler kazanması gerekiyor. Yeşilsen bir yeşile yardım etmen gerekiyor ki köylüler kazansın. Da bu oyun çok zor gibi şu an.
Ya blöf atıyorsun ama.
Ya Allah. <laughs>
Üf.
Double attım ya ne güzel.
Ve
What?
Kardeşim ne oynamışım be.
Oğlum double attım var ya üf.
Oğlum ben sen kurt zannettim ben seni.
Mehmet şey Xerox böyle oy çekti verdi, oy çekti verdi. Ben sonra yapıştır. Bok yoluna gidersek gideriz.
Oğlum. Aa, kim korudu?
Vallahi bilmiyorum da.
Evet arkadaşlar, konuşmak isteyen el kaldırsın.
Ben konuşmak istiyorum şu an.
Konuş.
Diğer köylü kendisini ifşa edebilir mi artık?
Ben kendimi claimliyorum artık.
Aynen.
Ben köylüyüm zaten. Sadece bekledim hani başka biri köylüyüm derse diye.
Bir şey diyeceğim. Kahin kim? Kahin Ortiz sensin değil mi?
Bilemiyorum artık. Altan.
Yani abi artık bir
Bilemiyorum.
Ben ben Ortis'ten de şüpheleniyorum biraz.
kişi kaldı. Melih.
Bilemedim ama.
Neden?
Efendim.
Melih sen nesin?
Ben avcıyım abi.
Avcısın. Şimdi avcı claim'i var mı başka? Oğlum artık claim'leyin, bir tane geldi. Art- vuralım.
Nasıl eğiliyorsun lan?
Emre sen nesin?
Emre?
Ben claimlemeyeceğim.
Niye claimlemiyorsun?
Okey.
Ne? Bir, bir kişi
Eğilme tuşuna.
Niye niye claimleyeyim?
kaldı oğlum. Bir tane kurtumuz kaldı.
Ya gece anlamış olmanız lazımdı aslında.
Gece anlamış olmamız lazımdı. Harbi gece saldırdılar lan Emre'ye.
Konu sen ne claimliyorsun?
Bir dakika, gardiyan kim?
Ben şu-
Ben köylüyüm. Ben saf köylüyüm bak.
Tamam avcısın. Emre'ye saldırdılar.
Maden Hell'den şüpheleniyorum.
Hı?
O zaman bak size çok mantıklı bir şey söylüyorum.
Ben de.
Avcıyı vuralım, avcı da İrem'i vursun. Bu kadar net.
Tamam. Vurun beni.
Bir dakika. Şimdi
Vurun beni diyen kim?
Benim.
gardiyan kimdi? Gardiyan Allah adına kim ya?
He, ben değilim gardiyan.
Ee, şey Ortiz kesin gardiyan. Kahin kahin dönüştürüldü. O da Emre kalıyor. Kahin hiç kendi belli etmedi.
E ben
Kahin kim? Sen misin Melih?
Yok abi, ben avcıyım. İnatla avcıyım.
E, avcı diyor. Emre dönüştürüldü o zaman ama Emre nasıl kendine saldırdı?
ya
Ben onu anlayamadım.
ya öyle bir iş mi
Şu,
Asalım abi.
olur? O öyle saçma iş mi olur?
şu an şu ana bir şey söylemesi gerekiyordu. Bilmiyorum.
Bak Koni dediğimi yapalım. Melih'i asalım, Melih de İrem'i vursun.
Kim diyor bunu?
Ben diyorum Ortiz.
Sen
Sen kimsin?
Ortiz asalım mı?
Sen sen, sen hayırdır?
ne
Bence bak
Bir dakika.
alaka bu arada?
en mantıklı oyun bu.
Ne alaka bu arada?
Melih'i vuralım, Melih de İrem'i
Ben ne
Çek oyu,
vursun.
alaka?
çek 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 oyu, çek çek.
Ben Melih'e oy veriyorum.
Ben de Melih'e oy veriyorum.
Avcı en azından birinin yanında götürür.
Aynen. Kim? Benim değil mi?
Ya of ya.
Kim?
<laughs>
Ben Maiden Hill diyorum abi. İstediğinize göre oynayın. Ama ben içimden öyle geçiyor.
İrem bir, birini seç.
Koni bir şey söyle.
İrem birini seç. Ben söylemiyorum senin seçeceğin şey.
İrem bak sana başkan oy verdim ben.
Ben avcıyım.
Sana oy verdim İrem. Öyle düşün. Seni başkan yaptım. Seni buralara ben getirdim.
<laughs> Seni başkan yaptığım yerde al.
iki versus iki kalınca şey oluyor mu? Avcı mesela. Seç birini kız.
Bence avcıyı. Maiden Hill'ı vur. Maiden Hill'ı vur.
Ana.
Çekti eline silah çekti. <laughs>
<laughs>
Ee,
Şimdi kimi vurayım?
Tamam.
Dur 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 beni vurma, bekle bak ben söyledim. Köyüm.
İnandım. Ama ben köylüyüm.
Ben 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 şu an hala Hentai Sensei'yi vur diyorum. Yani ben
Başka köylü yok.
Ya kanka ne alakası var?
başka diyebileceğim bir şey yok.
Öyle, öyle bir şey olabilir mi?
Kahin kahinse bak kahin yok.
Konuyu vur bence. Konuyu vur. Bir anda dönüp konuyu vur.
Bak kahin yok.
Konuyu vur bir an.
Melih kahin yok. Kahin hala info vermedi. Biliyor musun? Hala info vermedi yani.
Mortis'ten de şüpheleniyorum.
Ya belki de
Ben
Abi ben seni vuracağım,
kendisi kain.
Süren bitiyor Melih, süren bitiyor.
hakkını helal et. Aa köylüymüş.
oğlum İrem'i vur dedim sana. Sana İrem'i vur dedim. Niye vurmuyor?
Ben doğru.
<laughs> Bence İrem'di.
Hayır değilim.
Hayır ben biliyorum ki.
Neyse tamam.
Ben seni korudum az önce.
Lan nasıl korudun? Gittin adamı seçtin.
Sen niye? Ha, o mu konuştu? <laughs>
Melih hayatının hatasını yaptın. Vuracaktın İrem'i ya.
Emre'ydi. Yani Emre Emre'ydi ve güzel oynadı abi. Kendini vurdu gece tek kaldı diye. Gardiyan da onu korudu.
Yapmanla.
İrem'i vurdurmak istemiyorum.
Vallahi sabahtan beri İrem'i vurdurmak isteyen sensin yani.
Bilmiyorum artık İrem. Sen içinden geç.
Vallahi sen kurtsun kanka.
Mortis, yemin ederim sensin bu arada ya. Başka hiçbir açıklaması yok.
Oyunu böyle ne güzel sattınız var ya.
Abi.
Oyunu ne güzel sattınız.
Emre hayatının en temiz oyunu oynamış olabilirsin ya.
<laughs> Beni dinlemiyorsunuz.
Abi dünyanın en boktan oyunuydu bu arada.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ama ben niye oy
Dünya...
Tamamen şans.
vermiyorum?
Emre çok temiz oynadı.
Pardon, dünyanın en boktan oyunu muydu?
Emre çok temiz oynadı amına koyayım.
Temiz oynamadı abi. Temiz oynamadı.
Temiz oynamadın mı?
Em Emre orada suicide attı.
Ya bırak ben.
Emre dedi ki ben alamayacağım bu saatten sonra.
Aynen Emre suicide çekiyordu.
Gitti kendini vurdu.
E, baktım oyun dönüyor.
Gardiyan gitti Emre'yi korudu. Kendini astı gece, gitti gardiyan Emre'yi korudu ya.
Değilim şu an.
Olsun.
Ama oyunu, oyunu çok güzel çevirmedim mi? Çevirdim.
Abi beni dinlemiyorsunuz ki.
Orası beni ilgilendirmez.
Şu oyunda beni dinlemiyorsunuz. Gitti beni vurdu ya. Oğlum diyorum ki kahin adam daha info vermedi ya.
Özür dilerim abi.
Kesin dönüştürüldü diyor.
Günaydın.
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 Bir şey sorabilir miyim oyun başlamadan önce?
Hı?
Ee, ben bunu izlediğimde sanki bir tane de küçük kız çocuğu vardı.
Tabii.
O kurtların sesini falan duyuyordu.
Evet.
Bir
Onu
Hı.
sonraki el, bir sonraki el sanki onu da eklesek güzel olmaz mı?
eklemedik. O da...
Böyle çok infosuz dönüyor oyun.
Hmm. Tamam, bir köylüyü çıkartırız, onu ekleriz. Ya da pezevengi çıkartırız.
Tamam, sıkıntı yok.
Pezevengi çıkarırız ya daha iyi.
Aynen aynen. Pezevenk çıksın.
Ben şüphelenmeye başladım Hasan'dan.
Şimdi selamun aleyküm arkadaşlar, artık seçilmek istiyorum. Ne olur, ne olur.
O zaman artık seçiyorum kardeşim, Konya verdim.
Al hadi al. Al.
Hakikaten yani şu güzel bir oyun çevirelim yani, köylüler bir kazansın ya.
Al hadi al.
Ben köylü salama oy vereceğim ya.
Ortiz. Seviyorum seni.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Herkese tek tek.
Bir daha verelim.
Sağ olun.
Bir daha verin. <laughs> Seriyi bir daha verin.
Sağ ol.
<laughs>
Hayır hayır hayır, sağ olmayın, hayır. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk günden bir infomuz yok ama şunu söyleyebiliriz ki bir tane kurtlardan adam var. Ben <laughs> kendimi claimleyeceğim. Çünkü gerçekten üç eldir ard arda ve ben gerçekten de bıktım ama saf köylüyüm gene. Saf köylü geldi abi. Başka köylü claim'i var mı?
Ben de köylüyüm.
Tamam, başka var mı? Yok. Ben saf köylüyüm arkadaşlar. Ee, çok iyi ettiniz beni seçerek. üç eldir ard arda saf köylü geliyor. İnşallah bu el köylüler kazanacak. Tamam. Şimdi çözüyoruz. Ee, başka köylüyüm diyen Furkan'dı değil mi?
Hmm.
Aynen.
Tamam. Başka da bir infomuz yok. Bugünü geçebiliriz bence.
Hadi herkes kendine oy versin.
Haydi. Çekin oyları.
Çekin oyları.
Çek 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 çek.
Kaldır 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 kaldır.
İrem İrem İrem.
İrem çek.
Kaldır kaldır kaldır.
Tamam, güzel.
Kaldırdım. Aman iyi.
Aman yanlış yerlere kaldırmayalım.
Terbiyesiz insan.
Ayıp ayıp.
Pezevenkler de hep ilk başta ölüyor ama.
Pezevenk.
Harbiden ha. <laughs>
Pezevenklerin ömrü kısa olur derlerdi de. Kelebek miydi o? <laughs> Ya kelebek ya pezevenk, bilmiyorum, ikisi de aynı zaten.
İkisi de aynı mı? Wow.
Oho.
Şimdi arkadaşlar, ee, aşk tanrımız öldü. Aşk tanrımız kimi aşık etti onu bilmiyorum. Kendini etmemiş, çok belli. Şimdi herhangi bir claim'i olan, infosu olan kahin kendini belli etmek istiyor mu? İstemiyor mu? He? Yok, istemiyor. Diğer köylü kimdi? Xerox. Var mı başka köylü claim'i? Ay, Hasan sen misin?
Sen, sen niye kendine oy veriyorsun?
Bak üç kişiler kurtlar, vurmamız lazım. Ee, kahin eğer kendini ifşa ederse e, muhafız onu bu gece koruyabilir ama iki tane kurt var.
Muhafız onu koruyabilir abi. E, yani hayır.
Sıkıntı.
Abi eğer bir kurtu bulduysa e, ifşa edebilir.
Hı hı.
En azından bir el korunur. Diğerini de biz bulabiliriz
Öyle mi diyorsun?
diye düşünüyorum ama yine de çok riskli olur sanki ya. Ya ama dörde üç yüz.
Yani bilmiyorum, bence de ama şu an yani bence almamız lazım.
dörde üç yüz ama.
Bir sanırım bir info lazım bize şu el. Hasan nesin?
Kardeşim tam olarak şöyle söyleyeyim. Götü yiyen varsa saldırır ama.
<laughs> Bu benim taktiğimdi. <laughs> Peki. <laughs> Ee, Emre, Ortiz,
Havada bir Alman kurdu kokusu var ama.
Hı?
Vallahi ben ben
Xerox, İrem.
A!
ben yine claim vermeyeceğim.
Dönüştürülmüş biri de olabilir. Kahin, bence gene kahin de dönüştürülmüş olabilir.
Ha bu arada şunu söyleyecektim. Ee, bu gece tüm roller işini yapıyor ya.
Hı hı.
Kahin rolü geldiğinde direkt olarak süre kısaldı. Yani direkt iş yaptığı gibi gözüktü. Ee, ya çok hızlı seçti kahin ya da kahin dönüşmüş olabilir. Dönüştüğü zaman oyun çok hızlı geçiriyor.
Yani kahin bilen bir adam da olabilir de. Neyse, bugünü geçtik artık.
Neyse bugün bana saldıracaklar zaten. Gelin lan.
Umarım gece...
Topunuz gelin oğlum.
Tamam.
Tamam dedi. Cross'u koydum direkt ateş edeceğim.
<laughs> Saf köylüyüm ben.
Çin'e bedel kırkımız.
Mama.
Açacağım ben ya. Sardı. Spotify'da var mı acaba o şarkı?
Kesin birini asmamız lazım.
Ya bu el hani bu el kesin birini asmamız lazım.
üçe üçüz şu an.
Oranı.
Vitalis
Şimdi
Efendim?
ne haber?
İyi.
kahin yapacağını yapmalı.
Kahin'in infosu var mı abi? Yani
Konuşacak mısın kahin?
çünkü hani atıyorum bana bakıp benim avcı olduğumu claimlese bile yeter yani köylüler için.
Ee, beni de beni claimlesen de doğru olur.
İlla kurt bulmasına gerek yok.
Eğer bana baktıysan claimleyebilirsin bu arada. Onu söyleyeyim.
Baktım.
Bana baktın mı?
Evet.
Tamam.
Ne?
Bak gardiyan işini biliyorsun. Gece kimi koruyacağını biliyorsun.
Köylü. Koni köylü.
Ben köylüyüm.
Sana baktın mı?
Saf köylüyüm arkadaşlar.
Söyle herkese kime baktığını.
Sana da baktım.
Dönüştürülmüş avcı mı? Ne?
Abi Vitalis.
Niye oyluyor? Ama ben köylüyüm.
Bilmiyorum ben.
Şu an ben köylüyüm.
Ben
Emre'ye de baktım. O da muhafız bu arada.
Adamlar kendi arasında kavga çıkardı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O, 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 bir dakika bir dakika.
Verme, verme, verme.
Do,
Çek, ikiniz de çekin. Kavga etmeyin şu an.
do, doğru info verdi bu arada Mehmetcan.
Belki dönüştürülmüş olabilir sonra ama şu var.
Abi
Ama üçümüzü
Ortiz. Ortiz İremsiz. Ben köylüyüm, saf köylüyüm. Bu doğru info. Ben her türlü size uyacağım.
tamam ben de muhafızım.
Bu arada ilk elden itibaren baktıklarımı söyleyeyim. Hani şimdi saçma olacak ama e, Madden'a bakmıştım. İlk aşk tanrısıydı.
E, yani evet, öldükten sonra
Sonra Emre'ye baktım muhafızdı. Şimdi Hasan'a baktım.
Ortiz, İrem.
Ben kalemi
Ahmet abi söylüyorum abi.
Hı. Söyle.
İlk gece e, Vitalis Melih'e bakıyor. Aşk tanrısı olduğunu görüyor. Ondan sonra o gece çevriliyor. Kahin çevriliyor.
Ama çevresi ilk beni nereden bilecek abi?
Pardon, e, pardon şu şey şey dur dur dur.
Beni claimleyemez. Ama şöyle bir şey var. Şu
Abi bir konuşabilir miyim? Süre bitiyor.
çabuk.
Emre'ye bakıyor. Emre'nin muhafız olduğunu görüyor. Ondan sonra Melih öldüğü için Melih'in aşk tanrısı olduğunu biliyor. Bu sırada ilk gece dönüştürüldü.
Ama beni de claimledi. Beni de claimledi. Unutma. Bu, bu adam kahin.
Sen zaten kendini claimliyorsun.
Ga, ga, hayır.
Abi Ortiz, İrem, Vitalis. Bu kadar net söylüyorum.
Hayır hayır hayır. Verme verme verme. Verme. Asiktir.
Ben çektim kendimi.
Dur, sakin ol. Sakin ol. Vurma onu. Vurma. Vurma, dur bak. Benim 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 infom var. Bekle. <laughs> Benim infom var. <laughs> Dur. Dur beni dinle yani, infom var derken beni dinle. Vitalus'un ben kahin olduğuna eminim çünkü başka bir kahin claim'i yok. Sen, senin
Çevrilmiş diyorum ben de.
Aa, aşıkmış Kodi'ye. <laughs>
<laughs> Üç kişi birden gitti ya. <laughs> Oğlum sen niye buradan kurtlardan birini kesecektik ya. <laughs>
Ha, muhafız bundan sonra bok kazanırsın kardeşim.
Ühü.
Hmm.
Ya durup dururken beni suçlaması şeydi abi.
O Ortis'e vermeseydin ya bari.
Bak ko- e, eğer Vitalis düzgün bir info verseydi ben zaten Koni'yi vuracak.
Yok, direkt Ortis'i verecekti. Ben onlara ona kurtları okudum zaten. Ortis'i verecekti, kurtlardan eksiltecektik. Ondan sonra köylülerden eksiltecektik.
Aynen. Sonradan aklıma geldi biliyor musun ya?
Yani bu, bu olacaktı ama olmadı. Neyse, nice try.
Hiçbir şey yapmadan oyun aldık lan. Ne alaka?
<laughs> Harbiden bak.
Yani be, abi hani benim temiz olduğumu zaten biliyorsun. Avcı olduğumu
Soruyor inadına ya.
Amına koyayım benim.
da biliyorsun. Beni suçlarsan ben seni vururum. Başka kimi vuracağım? Temiz olduğumu biliyorsun.
Evet.
A-
Yani şüphelendim. Hani çok emin konuşuyordu, tamam mı?
Ama gerçekten köylüydüm yani.
Hani başka köylü claim'i var mı falan diye.
Ama gene köylüydüm valla.
Ben orada anladım dönüştüğünü ama
O hiçbir şey söylemeyerek kazandı.
Ahmet abi sen sen köylü müydün?
Ben köylü, saf köylüydüm, dönüştürüldüm.
köylüyü de dönüştürdüler.
Kurt adam yazıyor. Konnichiwa kurt adam yazıyor ama.
Dönüştü sonradan.
Tamam, dönüştü işte.
Dönüştürüldüm.